Evet arkadaşlar, İddaa Man kanalına hoş geldiniz. Ben İddaa Man. Bugün sizlere skor nasıl bilinir, nasıl analiz edilir Excel'imden onu göstereceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar 4 maçta skor bilmişiz. Bu büyük bir başarıdır. Sizlere şimdi nasıl yapıldığını yaptığım Excel'den göstereceğim arkadaşlar. Bu benim uğraş verdiğim Excel'im. Tam 254 tane maç var. Böyle 254 maç içinde nasıl analiz yapılır onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik maç listesine. Bugün ayın 16'sı 15'inde oynanan maçlar arkadaşlar bunlar. Yani pazartesi günü oynanan maçlar. Kasımpaşa Konyaspor maçına geliyoruz. Bu bölümü açtık arkadaşlar. Şuradan ilk yarı ve maç sonucu bölümünden en düşük oranımız buluyoruz. 2.70. Birden bir 2.70 oranını buluyoruz. Geldik. Bastık. Toplam bir 7 tane verdi. İkinci kriterimize bakıyoruz. Maç sonucu 1.5 üstü ve alt bölümünde en düşük oranı buluyoruz. 2.35. 1 ve üst 2.35 arkadaşlar. 1 ve üst geldik buraya. İki seçeneğimiz var. 2.30 ve 2.35 bölümünü alıyoruz. Aldıktan sonra diğer bir seçeneğimiz maç sonucu 2.5 alt ve üst en düşük oran 3.10. 1 ve üst 3.10. 1 ve üste geldik. 2 öncülümüz var. 2.95 ve 3.20. Şimdi gelelim maçlara bakalım. Maçlar kaç kaç bitmiş? 1 0-0 bitmiş. 1 2-2 bitmiş arkadaşlar. Bunun da sonucuna bakalım. 0-0-5 1 4.75 0-0-4. Burada gördüğünüz üzere maçın 0 bittiğini gösteriyor. Analizimiz şu anda 1'de 1 gidiyor arkadaşlar. Maç 0-0 ve 2-2. Maç sonucu 0 oranına bilinir. Gelelim ikinci maçımıza analiz yapmaya. Almanya Alcorcon maçı geldik. Buradan arkadaşlar en düşük oran alacağız. Yani 2.20. Birden bir 2.20.
2.20'ye bastık. İkinci öncülümüz 1 ve üst 2. 1 ve üst 2 olmadığına göre 1.90 ve 1.95 oranlarını alıyoruz. En yakın oranları aldık. İkincisi arkadaşlar 2.75 ile 1 ve alt. 1 ve alt 2.75 yok. Ama bunları aldıktan sonra bir bakalım ne gelmiş maç sonucu. 0-0 ve 1-1. Maçımızın bir tanesi maç 0-0 bitti arkadaşlar. Yani maçın 0 bitme ihtimali %100 gösteriyor. Temizleyelim. Tekrar devam edelim. Bu arada arkadaşlar İddaa Man kanalına abone olmayı unutmuyoruz. Burada Excel'lerimiz var. Oynatma listesinde arkadaşlar İddaa Man seti, Excel B, Sosyal eğitim seti, İddaa Man Excel seti var arkadaşlar. Bunları bir göz atmayı unutmayalım. Videolarımız var. Videonun altında linkler var. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Son videoların altında 1, 2, 3 son videonun altında linkler var arkadaşlar. Onları indirebilirsiniz. Sonra devam edelim. Şu maça bakalım arkadaşlar. Pisa Spal maçı geldik. Favori takım 3.20. 2'den 2 3.20'ye basıyoruz. Bize 9 tane maç verdi. Diğeri 2.70, 2 ve üst 2.70 maçı bulalım. Hatta 2.65'i de aldık. Geldik. Diğer bir öncüde 3.60, 2 ve üst geliyoruz. 2 ve üst 3.60 şu maçımız var arkadaşlar. Maç 3-1 bitmiş. Maçın 1 olduğu, yani 1 olduğunu gösteren bir sonuç çıktı. Maç 3-1. Maçta 3-0 bitmiş. Ve Kulüp Brugge maçına bakalım. Kulüp Brugge maçında ilk yarı ve son maçları açmamışlar. Kapatalım. Şu Polonya Ligi'nde maça bakalım arkadaşlar. Evet, açmışlar. 3 gelmiş. 1'den 1 3. Mantığını anladınız değil mi arkadaşlar? Böyle bu mantığı oranların en küçüğünü bulacağız.
Ve analiz yapacağız. 3 tane 3 oranlı birden bir 15 tane maç geldi. Maç sonucu 1.5 altı üst oranında en küçük öncülümüz 1 ve üst 2.55. 1 ve üst 2.55. Şuradan 2.55 2.50'yi aldık. Aynı oranda olduğu için. İkincisi arkadaşlar geldik 3.30 1 ve üst. 1 ve üst 3.30 geldik buraya atıyorum. 3.30 bastık. Bir tane maç geldi. Bir tane maçta 2-1 skor bulduk mu? Bulduk arkadaşlar. Maçta 2-1. Gördüğünüz üzere maçta 2-1. Skor 2-1. Videoda İddaa MAN'ı seyretmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Videomuzun altına yorum yapmayı unutmayalım. Beğeni yapmayı unutmayalım. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız beğeni ve abone olma butonuna basıyoruz. İddaa MAN 354 maç kayıt sistemiyle devam etmektedir. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olalım. Video altına yorum yapalım. Burada bir sürü Excel'lerimiz var. Bu videoların altına Excel'ler var arkadaşlar. Linkler var, indirebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Excel'imiz bu. Ve yeni yoldayız. Yeni baştayız daha. Daha çok maçlar eklenecek. Hepsi tek tek elle giriliyor. Büyük bir emek var. Emeğe saygı gösteren arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.